Su istemedim, tabak.
Poçi, poçi.
Anlamadı gerçekten de benim kafam gitti.
Keksit.
Kızım ben su anladım ya.
Kase ne demek baba? Bardak mı dedi?
Ölmeyince uyan.
Nerede kızım kase?
Şunlar da tabak değil mi ya?
Anne baba.
Lan yok işte.
Kim geliyor kaleye?
Al al, yok başka tabak.
Tyson nerede?
Lan çık çık.
Beyler. Abi lan bunlar.
Tyson ne örüyor?
Lan
Dur adam geliyor abi dur.
Anne gerçekten bunu
kızım yok başka, küçük tabak yok, ne yapayım?
Helal.
Poçi.
Bravo Poçi. Yap kendin Poçi. Müthiş pas. Oh my god Poçi.
Helal. Acayip iyi pas. Mükemmel.
Aç.
<laughs>
Poçi kendine geliyor.
İyiydi ya.
Bazen senin dediğin gibi yaptım. Ertra'yla vurdum içeri.
Ha? Ama bazı şeylerde çok uzaksa kaldır. Erdiray'ı yukarı kaldır. Ki havadan gitsin.
Yukarı doğru bakacağım vururken.
Tamam.
İşte yani yukarı doğru bakacaksın. Yani Erdiray'ı kaldır dedim yani kontrolle yukarı doğru bakacaksın.
Bu ne yapıyor gülüm bu adam?
Haydi.
Müthişsin Davinson. Adam Davinson oldum ben adam.
Muhammed kara olan Muhammed mi lan?
He lan Davinson oldu.
Helal lan.
Poçi.
İşte bu lan.
Arka ne var ya? Muhammed bu zamana kadar hiç kara yapmadı. Sen geldin ya. <laughs> Bu defans arkadaşı. Poçi ile Davinson oldular.
<laughs> Numaram 42 lan.
Hacı Frieden.
O Ahmet Çalık için o.
Ay.
Ben de Çalık mı olsam lan?
Ne alaka?
Abi gör beni.
Çalın saçı normaldi.
Mükemmel.
İnsan saçı gibiydi.
Niye Poçik hayvan saçı mı?
İşte bak saçı.
Biraz götürsün. <laughs> Poçi.
5 kişi duruyor lan ortada.
Abi sen kaleye niye geçmiyorsun lan?
Bana bakma Necdet.
Abi nasıl ortadayım ben burada?
Ben hep böyleyim.
Ağzına sıçıp Ağustos bitince ne yapacağım şaşırdım Mustafa affet.
Poçi bura Poçi. Poçi.
Su.
Poçi.
Abi yüksek yok.
Bacana kaldır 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 havaya kaldır.
Şunu yüksek.
Bak bura.
Bak.
Lan.
Muhammed.
Abim daha iyiydi oradan hatta.
Yapma.
Tabii şu olsun. Ah.
Ne yapıyor lan bu?
Haydi.
Mustafa geçtim içeri. Ay Ağustos bitti.
Enerji yok ki. Enerji kalmadı. Ne yapıyor lan bu?
Tam bir Poçi'ydi.
Evet.
Atın. Atın gayrı.
Lan.
Çok kötü girdi abi.
Aha.
Ama.
Aha.
Ama.
Gol. Gol.
Helal. <clears throat> Helal.
Ama.
Icardi kaya kaya attı beyler.
<laughs> Icardi.
Nasıl?
Bak bak nasıl kayıyor.
Kaya kaya attı.
Asta yok biliyor musun burada? Şurada Asta kalmadı.
Mo. Aşkın olayım geldi.
Lan obez olmuş orada.
Ne oluyor lan? Aman lan.
Evet. <laughs>
İşte onu diyorum.
Helal lan, helal lan.
Poçi.
Koçi.
Hadi Poçi.
Helal lan.
Ha bu işte Poçi bu. Bacak içerideyim.
Koçi iyi oynuyor ama.
Bomboş. Ay. Hadi Ali bir daha.
Helal. Ay.
Evet.
Bir daha Muhammed.
Gol. Gol gayrı bu gol.
Bak abim gör. Görün, diğer kanatı görün artık lan.
Cem.
Ama. Ekipçi kızıyor yine.
Muhammed.
Poçi, Poçi, Poçi sen daha.
Haydi lan bir gol lan bacana haydi.
Hadi diyorum pas atmıyorsun lan.
Oo, güzel pas.
Ay.
Oo.
Ay.
Ah.
Bir daha.
Evet. Evet. Poçi, poçi.
Aha.
Ne oluyor lan bunlar?
Ah.
Ah.
Nasıl lan?
Haydi bir gol lan. Dur. Dur.
Gördüm direkt. Abi, abi bomboş.
Hadi Ali.
Çam bomboş. O nasıl pas?
Ay.
Haydi. Helal.
Ama.
O ne lan? <laughs> O bir değilse.
Hadi Muhammed.
Hepsini karşılıyor mu?
Adamlar var ya.
Acaba şaşırıyor hepsi.
Beyler. Beyler beyi. O ne lan?
Yapma be.
Ama.
Mo.
Hakikaten ya. Adam falsola attı görmedim.
Ha bir gol atacaktık bitecekti ya.
Dümdüz atmış üstüne.
Lan bir gol atamadık lan.
Niye öyle oldu?
Siz var ya kaleciliği hafife alıyorsunuz. Ben tutuyorum ya arkada her
Ben kaleye niye geçmiyorum ben
Lan
şeyi.
anlamıyorum ya.
önde oynamaya alıştım fazla.
Tamam. Tamam bacana sensin kaleci de niye çıkıp duruyorsun kaleden ya? Gir o zaman.
Bacanak.
Poçi benim Davinson.
<laughs>
Ah.
Bazen sert de şu paslara la. Ben de
Arkada güven veriyor mu? Bak hele bana koş.
<laughs>
ay. Helal lan
Helal.
Güzel.
Mustafa.
Mustafa kaleye dön. Yapma.
Dönemedim.
Poçi kaleye. Helal Poçi.
Evet.
Hadi bacana.
Poçi oyunu açıyor.
Helal.
Gol atın lan.
Bacana adam geldi lan.
Cem!
Vay anasını ya. Ne adammış lan.
<laughs> Vallahi.
Muhammed.
Başladık yine passızlığa.
Kimse aldırmıyor senin Cem'i.
He he. Cem yapan hiç yok ama. Dur.
Bak sakin Mehmet.
Yine Cem!
Beylerbeyi.
Mehmet bana bak. Bana bak sakin. Ha?
Tamam işte neyse.
Ha.
Bana indir Mustafa'ya ama niye geliyorsun lan bana?
Ama
Mustafa da boş, ben de boşum. Mustafa ön direğe koş.
ha.
Tamam bizde bizde.
Allah Allah.
Aldır onu Poçi. Bravo Poçi.
Koçi.
Gör beni Poçi.
Bir al içeri bir onur eden beni.
Ama ikimiz almadık.
Onur eden beni.
Tamam Mustafa bunu diyor. Bitiyor diyor.
Orada acayip motive oldum
Ha, ama o şut ayaktan
Ya Muhammed çok knap
lan.
çıktıydı.
aldın MVP'li biliyor musun?
Top geliyor alırım maçı diyor.
Çok knap aldın Muhammed. 50 puanla MVP'li almışsın. Helal olsun.
Olur öyle.
Poçi, poçi, poçi.